Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Evladı Karti. Bugün günün ikinci videosunu atıyorum. Ve arkadaşlar gelmeden biraz içtim de çok kötü midem. Bugün işte alışveriş yapmıştım ben birkaç gün önce. Mesela Flying Tiger'dan böyle bir şey aldım. Bak böyle bir şey aldım. Şöyle anlatıyorum. Bunun olayı, bunu buraya koyuyoruz. Atıyoruz böyle. Basket girmesini çalışıyoruz. Bu arada arkadaki Lego koleksiyonundan da bir tane bir şey aldım. Arkadaşımla takas yaptık. Onu da göstereceğim. Vlog gibi bir şey olacak ama yani bunu aldım. Böyle 300 liraydı. Tahta, ahşap. Annem dedi ki sen çocuk musun da bunları alıyorsun dedi. Kamera. Ha, sen çocuk musun da bunları alıyorsun dedi. Kardeşim bunu alınca çocuk mu oluyorum ya? Neyse. Bu ne lan? Bunu yeni almadım. Bu benim değil. Geçen vlog videosunda kart bilgilerimi göstermişim. Onu fark ettim. Şaka. Ha. Şaka, kart bilgileri gözükmüyor da donlarım falan göstermişim. Arkadaşlarım hepsi bana laf atıyor. Niye gösterdin diyorlar. Bu arada evet. Şimdiki videoyu çekme sebebim geliyor arkadaşlar. Evet. Geliyorum. Arkadaşlar biraz zorlandım alırken. Ve bir yerlerini kırdım bunun. Dur. Hemen takmam lazım. Ya işte arkadaşlar böyle bir şey aldım. Ama takasla yani. Sövmeyin bana. Evet. Bunun biraz incelemesini yapalım arkadaşlar. Video boş geçmesin böyle. Ağzı açılıp kapanıyor böyle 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 yapınca, böyle yapınca. Bakın. Allah belanızı versin. Bu ne oğlum? Bunun dokununca her şey kırılıyor burada. Böyle göstereyim. Bu arkadaşlar 6000 lira. 6000 lira. Ama ben bunu takasla aldım. Böyle değişik bir şey ama çok güzel değil mi oğlum? Baya büyük hem de. Böyle. Onun dışında bu videoyu çekme amacım bu şeyi göstermekti. Hava atıyorum size. Dur bu arada bunun şeyi var. Şundan bir tane daha var. Bu normalde şöyle. Böyle. Çok güzel ama bu benim dolabıma sığmadığı için bunu çıkartıyorum.
Ve bir şey daha gösteriyorum. Flying Tiger'dan aldığım üzere şu kalem. Apple'da hani çiziyorlar ya böyle. Bu kalem dokunmatik kalem böyle. Ucu şöyle bir şey. Böyle. Karbon fiber. Ve parfümümü de gösteriyorum. Şöyle. Zara parfümü. Ama ben istemedim parfümü. Ben istesem Jean Paul Gaultier aldıracaktım. Ama annem, sıkıyorum size. Pıst pıst. Böyle. Hazır gösteriyorken deodorantımı da göstereyim. Daha iyi bu. Bunun markası daha iyi. Dur şunu yerine koyayım bir. Arkadaşlar şunu yerine bir koyak. Bayağı büyük bir şey çünkü bu. Koyuyoruz. Koyduk. Evet şimdi çok çok ama çok ama çok eskiden aldığım PUBG parmaklıkları. Ramazan'da oynamak için bu parmaklıkları almıştım arkadaşlar. Şöyle hatta parmağıma da takayım. Ama bir şey diyeyim mi? Ben hala bunları kullanıyorum oyun oynarken. Bayağı işe yarıyor. Normalde biz 4 tane almıştık. 4 parmağıma takmıştım. Şöyle bir iki şuraya iki buraya böyle tak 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 oynuyorduk. Eskiden bunlar bayağı viraldi zaten. Full alıyorduk biz bunlardan. Aparat maparat falan vardı. Oynama aparatı. Sonrasında ne göstereyim? Ha şu. Arkadaşlar plak yaptırmaya gitmiştim. Oradan kalan bir anı. Dişlerimin, üst dişlerimin plağı. Bir şey işte. Kalıbı. Böyle. Nasıl gözüküyor ama dişler? Vamp gibi değil mi şura bak, Vamp. Şimdi bir şey daha göstereyim. Karşınızda Nerf. 200 liralık. 200 lira. Bak 200 lira ama bayağı işe yarıyor ve iki aldığıma da değdi. Şu iki tane mermi çıktı içinden. Baksana oğlum çok. Yani bununla bir video gelebilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bir video gelebilir bununla, bekleyin. Ve size eski parfümü de gösteriyorum. Eski parfümüm bu. Jean Paul Gaultier orijinal Skandal. Çok güzel kokuyor abi ya. Bu koku bana yaz hatırlatıyor. Yaz tatilinde kullanmıştım. Her gün koklayacağım abi ya. Lan ah be. Geçen yaz almıştım arkadaşımdan. Şimdi Gösterecek başka bir şey bulamadım. Videoyu bu arada öylesine çekiyorum yani. Ne olsa ne düşünsem. Bir şey bulamadım ama bir şey daha gösteriyorum. Videonun sonuna layık bir şey gösteriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin siz orada. Siz o kamerada beni bekleyin. Lan ne olmuş buna? Ha dur. Kaymış. Dur şunu düzeltelim. Hı. Hı. Çığlık maskesi arkadaşlar. Bunu yine yaz tatilinde almıştım. Lan yaz tatilini çok özlüyorum. Bu arada eski videolarım böyle 8 ay önce 9 ay önce falan, onlar yaz tatilinden kalma. Onları izleyebilirsiniz. Hepsi Brawl Stars videosu. Bazı zile basıp kaçma videoları falan da var. Onları izleyin derim. Brawl Stars izlemenize gerek yok ama görüntülenme ve beğeni istediğim için onları da izleyip beğeni atıp yorum atıyorsunuz. Adam olun. Yoksa evinize gelirim bak. Bir şey daha var oğlum. Bir şey daha göstereceğim. Eski silah Nerf. Çok eskiden almıştım ben bunu. Arkadaşımdan, Eymen'den galiba. Böyle mermisi yok ama bunun. Ve çıplak Baby Yoda. Çıplak. Bakın. Kıyafeti yok. Kardeşim bütün bebeklerin kıyafetini çıkarıyor. Bir de. Yine Nerf. Abi Nerf değil. Çakma bir Nerf. Ama atış şeyi güzel. Böyle değişik bir şey. Başka ne var? Başka aha. Eskiden doğum günümde arkadaşım almıştı. Bu eskiden çok güzeldi ya. Şöyle tutuyordum eskiden. Mermileri falan vardı. Şuraya çekiyordum. Tak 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 diye vuruyordum adamları. Çok eğlenceliydi. Eskiden full Nerf bağımlısıydım. Şimdi de aldım ama Nerf. Eskideki hayallerimi gerçekleştirmek için almıştım. Ve arkadaşlar bu sefer bu gerçekten son. Dumbbell baha. Dumbbell. Videoda spor yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Normalde ben sadece şu Lego'yu göstermek için bu video çekmiştim. Bir de hani şunu göstermek için. Ama aklıma video sırasında aklıma çok şey geldiği için videoyu devam ettirdim. Burada da abimin kitabı var ekstra. İşte kilit var. Nedenini bilmiyorum. İmza kalemi falan var. Cüzdan müzdan bir şeyler var. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. İzlemeyene de teşekkür ederim.